Şey projesini buraya buraya koyacaksın değil mi direkt?
Asacağım direkt üstüne. Perdeyi. Projeksiyonun şeyi var, tripodu var.
Ha, Ferdi yazsan direkt buraya. Akşam maç keyfi.
Akşam maçı yok.
He?
Yarın mı var?
Akşam maçı yok. Yarın.
Bu akşam ne izleyeceğiz?
Kolpaçino.
Mahsun J'yi izleyecek, Mahsun J'yi.
Ben birkaç tane film attım da klip şey flaşa.
Bunları açıyor muyuz?
Şeyin yeni filmi çıkmış.
Kimin?
Taşıyıcıdaki adam var ya, Jason Statham.
Jason'ın mı?
Onu izledim ben ya.
iki bin yirmi beş.
İzledim ki onu ben.
Olsun, biz izlemedik onu.
Ne ara izledin ya?
Biz izlemedik onu.
İsmi ne?
Tamam eşlik ederim ben size. Arı, ko arı kovanı gibi bir şey.
Bunları açıyor muyuz?
Şey var. Kaptan Amerika'nın yeni filmi çıkmış.
Onu da izledim.
Sinemaya gidiyor herhalde. Başka bir açıklaması yok.
Sinema değil ya, Diziper var kardeşim. Diziper'de her şey çıkıyor direkt.
Başka bir açıklaması yok bunun. <laughs> Bir manita yapmış Barış, sinemaya gidiyor.
Sinema işleri bizden geçti.
Barış bo boş vaktin çok herhalde.
Bak bir şeyi beceririm.
Barış el atmasa, pompalamasa bu iş olmazdı.
Allah kapanış.
Ya bırak bu ayakları ya.
Kapanışı bari ben yapacağım dedim.
Barış bir çözüm ya.
Akşam ayılar gelecek buraya.
Evet.
Sercan.
Bir daha bu yukarıdan aşağı direkt girerse.
Buraya ayı gelmez.
Üf.
Şu yukarıya kim yatacak?
He?
Şu tarafa. Sercan.
Sercan yatar o tarafa ya.
TikTok'ta.
Ben Barış'ın yanındayım.
Vallahi Sercan. İyi mi ediyor, kötü, kötü mü ediyor bilemiyorum.
Recep İvedik diyor ya, sen, <laughs> sen buraya yatacaksın. Önde ilk geleni sen kaldır.
Ya ayı buradan gelirse.
Bunu da böyle mi açıyoruz başkan?
Oo.
Bunun şeyi, bunun şeyi nereye bağlı?
Direkleri.
Direkt koymayacağım onu.
Şimdi direkt çakacak oraya.
Biliyorum.
Buraya bağlıyor komple. Şimdi Buranın çok rahatsız etmiyor. Hastane koymazsın değil mi?
Barış'tan götüreceğim ya.
Götürüyor götürüyor. Keşke biraz daha sonra. Şimdi ne yap? Kahvaltı mı yapacağız şu an?
Burayı da yapacağız mı?
He?
İçeriye mi kuralım?
Ha oraya da yapsana Sercan sana.
Ne yapalım şu an? İçeriye mi çakacağız?
Hello saç.
Abi bak şimdi. Diyelim ki yağmur yağdı.
Abi
Çadırın altına yağmur gelmemesi lazım.
şey aç. Hendek, hendek açalım.
Çadırı biraz çek. Bunu böyle katlayacağız.
Bir şey diyeceğim Murat abi.
Heh.
Hendek açalım. O geçen yaptığımız var ya.
Yok lan o orada şey vardı, eğim vardı. Su gider, burada gitmez. Bunu böyle katlayacağım, yükselteceğim. Çadırın altından gidecek. Ters. İçeri doğru, içeri doğru. Kazıkları versene. Çadırı az daha böyle alalım mı öne? Arkada mesafe var mı? Sıfıra sıfır mı?
Neresi? Burası mı?
Arka. Mavi şey, maviyle.
Hı. Ha sıfır sıfır abi.
Azıcık öne alalım o zaman.
Peki.
Oradan çıkma.
Nerede?
Patla diyor bir şey. Tamam mı?
Ama on numara. Çok ama çok geldim buraya.
Tamam, burada bayağı mesafe var.
Tamam varsa sıkıntı yok.
Ver fazla Yavuz.
Vur bakayım abi.
Bu kazık çakma işini Barış daha iyi yapıyor.
Hemen tespitleriz.
Çadır oldu.
Evet, çekildi orası orası abi. Şeyde para değil için. Orman için para değil.
Yoksa o kadar sert mi lan? Barış abi sen çadırın kenarlarını ayarla. Su girmesin. Barış abi bura olmamış bak.
Neresi?
Bura. O çadırın altında kalmış abi. Olmaz abi. Dışarı çıkart biraz mavi.
Üç oldu abi. Toprak daha da sert ya.
Tamam ben çekerim.
Bunlar.
He? Şey. İpler var ya.
Söyle mi?
Öndeki ipleri bağlama ya. Onu takılma. Getir abi.
Buyur abi. Ne vereyim abime?
Şimdi dört etrafını dön. Çadırın alt tarafı böyle olacak. Yüksek olacak mavi.
Tam döndük. Ön taraf nasıl? Tekrar önüne
Böyle. Aradan sonra. Tamam.
Ha, şöyle mi?
Çok gerdirmeyelim de çadırın kapısı açılıp kapanıyor. Yani fermuar böyle duruyor.
Bu
Hatta bu tarafa da takmayalım bence ya. Buraya birisi gelirse akşam buraya takılır durur anasını.
Niye? E gelirse kaldırırız. Bence dursun başkan.
Yok yok buraya takmayalım abi.
Ha?
Köşelerden kalksan daha iyi. Arka tarafında pay yok lan.
Köşelerden şöyle takalım tamam. Yolu kapatmayalım.
Bura bizim mekan artık. Kapı aşağıdan geçebilir yani. Sorun yok. Yapacak bir şey yok.
Yollar yollar iyice
Ortalara gerek var mı? Köşelerden mi yapalım?
Ben niye çalışıyorum ya? Çak.
Köşelerden mi yapalım?
Vah vah vah.
Köşelerden ya, ortadan ya, fark etmez.
Vah vah vah. Ben niye çalışacağım diyor. Lan oğlum baksana göbek göbek gitmiş almış başını.
Ben çalışmaya mı geldim oğlum?
Çalış ki zayıflat orayı.
Yok. Geldiriyor mu?
Çok gelme.
Evet.
Kapı açılmıyor. Şey, fermuar görünmüyor.
Burayı yapamayız.
He? Hani şunun yanlamasına çakacağım.
Onlardan bize hava gelsin.
Ama kafa tutacak. Deneyeceğim bakayım bir tutacak mı?
Oraya gerek yok ya.
Bir çekeyim bakayım yandan çekebiliyor muyum?
Gel.
Boş ver, boş ver.
Ha buraya çakalım ya.
Oraları çok köşelere çok.